Arkadaşlar ben akvaryuma geldim.
Merhaba arkadaşlar. Efe ile bugün akvaryuma geldik. Şimdi akvaryumu gezeceğiz. Gel bak buradan geçelim istersen önce. Önce buradan bir bakalım. Şöyle bir göstereyim size. Çok güzel ama gerçekten. Efe gel burada. Nereden başlayalım Efe? Sen göster arkadaşlara, nereden başlayalım? Efe bir yerden başlasın. Bakalım siz de hangi balığı beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz.
Nerede var?
Nerede anneciğim? Bunlar değil mi? Ne kadar çok. Bak. Ne kadar çoklar.
Bak köpek balıkları var.
Çok güzel. Gel bir de buradakilere bakalım Efe. Aa, bunlar daha mı güzel sanki? Efe baksana renklerine Efe. Rengi ne kadar güzel. Sarı, siyah ve beyaz. Aa, oradakiler gri mi?
Gri.
Ha, aynı değilmiş o zaman. Ah, bak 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 bak, kuyruğu sarı, çok tatlı. Gördün mü?
Bir de siyah.
Anneciğim gördün mü? Bak şu karşıdakine şunu. Gördün mü kuyruğu sarı?
O suyun içine girmeye çalışıyor.
Çok güzel ya.
Oyun oynuyorlar.
Çok güzel. Gerçekten deniz dünyası değil mi Efe?
Evet.
Allah'ım ya. Aa, bak bak şu küçüğü gördün mü? Küçük sarı siyahı. Gördün mü? Çok güzel.
Ay devasa bu.
Hangisi?
Kuyruğunu deli gibi sallıyor.
Hangisi? Evet, kuyruğunu deli gibi mi sallıyor? Kuyruğunu deli gibi sallıyor diyor ya. Baksana ne kadar güzel. Ay çok güzel şu yukarıdaki. Bayıldım. Bayıldım Efe bunlara. Bak bakalım neler var.
Olabilir
Evet bak bunlar içindeki balıklar, gördün mü? Gösteriyor. Mavi damsel balığı, noktalı damsel balığı, zebra damsel balığı. Bu da aa, bu ne böyle turuncu antik.
Turuncu balık.
12 santim. Yaşam süresi 4 yılmış anneciğim bunun. Efendim? Efendim oğlum?
O olsun ondan. Bak yukarıda.
Aa evet. Ne balığı bu? Ne balığı bu anneciğim?
Bak orada da büyük var.
O bence kefal galiba. Değil mi?
Evet.
Bak şu küçük var ya küçük. Gel bak Efe. Efe bak. Bak şu çupraya benzeyen küçük var ya. Bak yani küçük değil de böyle. Öbürü uzun bak bu. Şunu gördün mü şu balık? O karagöz balığı. Şu uzun olan da gördün mü? Bak arkada kaldı. O da kefal mi?
Sefer.
Evet.
Bu devasa uzun olanlar.
Bence bu da kefal. Büyük kefal bu. Değil mi? Bakayım bu ne?
Aa, bir balık ölmüş bak sarı.
Ne olmuş?
Sarı balık ölmüş bak.
Hani anneciğim görmedim. Aa sıkışmış evet. Bakın arkadaşlar. Sıkışmış mı kendisi mi girmiş acaba? Bilmiyorum. Babası. Burada balık sıkışmış galiba.
Bak kuyruğu orada.
Ama sıkışmış mı kendisi mi girmiş acaba?
Evet.
İçinde sıkıştı mı acaba? Yazık ya. Ama bence kendisi girmiştir. Bak delik biraz büyük görünüyor. Bak o kadar küçük değil yani. Belki oraya gizlenmiştir. Değil mi sarı balık? Bak şunun aynısı galiba. Bak orada var aynısı. Ama bu su niye böyle bulanık ya? Baksana buralar hep karanlık. Aa burası karanlık. Burada ne var ki? Ay korktu hemen elimi tuttu. Korkma korkma. Bak burası böyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel. Aa çok güzel değil mi? Değil mi? Koş hadi bakalım Efe koş. Koş. Koş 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 koş. Gel bakalım. Yavaş kardeşe dikkat. Bak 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 bak. Bak bak gördün mü gördün mü? Gördün mü? O ne balığıydı o? Bak gitti. Bu ne balığıydı? Vatos muydu? Vatos muydu bu? Hani nerede? <gasps> Köpek balığını gördün mü? Bak. Bak bu değil mi babası? Bu değil mi? Köpek balığı değil mi bu? Bu köpek balığı değil mi?
Kılıç balığı. Kılıç balığı.
Bak, bak şu da çok güzel değişik. Bakalım mı yakından? Ay. Ay bak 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 yukarıda da var Efe gördün mü? Efe koş bakayım ileride ne var koş. Koş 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 bakalım ne var. Gel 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 koş. Gel bakalım ne var.
Gel bakalım ne var. Bakalım arkadaşlar. Aa bak buna yakından bakalım gel. Yakından bakalım baksana ne kadar güzel. Ay ne kadar güzel. Bakın arkadaşlar Efe nereye gitti? Oo! Ne kadar güzel. Ne kadar güzel arkadaşlar. Aa çok güzel değil mi? Çok güzel. Bakayım. Oo. Anneciğim bu ne ya böyle? Bu pirana değil mi? Pirana balığı bu.
Hayır, bu çupra.
Hayır annem, çupra böyle olmaz. Bu bak bak. Aa, evet bak pirana bak. Bak paçu pirana gördün mü? Aynısı değil mi? Aynısı bak. Paçu pirana. Gördün mü? Oo. Bakalım gel. Ama buralara bakmadık. Efe buralara bakmadık ki. Bunlara bakmadık daha. Bak. Vay, gördün mü ne kadar güzel. Evet, evet çok güzel. Nerede? Evet. Nasıl yapmışlar ya? Gördün mü? Aa, Efe burada araba var. <laughs> Araba kalmış içinde gördün mü? Aa. Efe gördün mü? Arabanın içine girdi evet. Evet. Gel bir de bu tarafa bakalım. Gel bakalım. Aa, burada da mı var? Burası geldiğimiz yer anneciğim. Buna baktık mı buna? Buna baktık mı? Bir de buna bakalım. Bu ne?
Aa, dikenli.
Aa bu ne ya böyle? Aa bu Mersin balığıymış.
Balığı.
Bunun adı Mersin balığıymış. Evet bak aynısı burada yazıyor. Mersin balığı diyor bak. Gördün mü? Oo 100 yıl yaşıyormuş bu balık arkadaşlar. 100 yıl yaşıyormuş bu balık. Evet. 100 yıl yaşıyormuş. Ah, bak aa, burada da mı varmış? Aa, bakın. Ama şu çok güzel ya. Gerçekten çok güzel değil mi? Anneciğim bir de gel şuraya bakmadık. Oraya da bakalım koş. Arkadaşlar bakalım mı ne var arkadaşlar? Çok güzel gerçekten burası. Efe beğendin mi burayı? Beğendin mi? Aa, gördün mü deniz kabukları? Evet.
Anneciğim deniz kabuklarını gördün mü? Aa, evet. Aa, bu ne ya? Arkadaşlar bu ne böyle ya? Aa, anneciğim görüyor musun? Arkadaşlar Efe sizi çağırıyor. Bakalım bizi nereye götürüyor? Beğenmediği yerden hemen kaçıyor Efe. Başka yerlere götürüyor bizi. Bir bakalım. Ay bakın bütün çocuklar burada olduğuna göre demek ki burada onlar için bir şey var. Bakalım çıkmak ister misin? Tut elimi. Çıkmak istersen çıkıp bakabilirsin bak. Aa, gördün mü? Gördün mü Efe? Gördün mü? Hadi gel bakalım Efe koş. Burada ne var bakalım? Buradan çıkmak ister misin? Aa, Efe bak. Bunlar ne? Efe bunlar ne? Ay nasıl yüzüyorlar? Sen dikkat et. Dikkat et tamam mı? Dikkat et bak. <laughs> Ay nasıl yüzüyorlar ya. Bir sürü bir sürü bir sürü. Allah'ım. Gördün mü? Efe gördün mü? Bak nasıl yüzüyor. Bak şuradakine bak.
Aa, kafası gitti.
Ay gördün mü?
Kafası gitti kaplumbağanın.
Aa bak nasıl yüzüyorlar. Şuradan gösterebilir miyim bakayım? Aa gördün mü? Allah. Ay nasıl değil mi?
Aa, kumda ne var bakın.
Gel bir de bu tarafa bakalım. Gel gel gel.
Arkadaşlar kaplumbağa arkadaşının üzerine çıkmış.
Evet üzerine çıkmış ya. Hadi gel gel bakalım burada ne var? Ay Allah'ım burada da minnak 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 var. Minnak balık. Bu minnak balıklar ne? Bu ne? Anneciğim ama çok güzel değil mi kaplumbağalar ya? Nasıl yüzüyorlar? Aa burada balık yok mu? Bence var. Nerede bakalım?
Arkasında var.
Neredesin? Nerede?
Arkasındaydı. Aa, gördüm gördüm.
<coughs> Gizlenmiş mi?
Burada bir şey gördüm. Gizlenmiş oraya girip.
Gel birazdan bakarız, çıkar herhalde. Bakalım burada. Ah. Ay Efe bak şunu çok beğendim. Şu arkadakine bak Efe gel. Şu arkadaki var ya onu çok beğendim. Aa bak şunları işte ne kadar güzelmiş ya. Ya hep aa mor en sevdiğim.
Kuyruğu sarı.
Görüyor musun? Aa şu kırmızıya bakar mısın? Ne kadar güzel.
Bunlar ne?
Bak tavşan var.
Oo, şuna bakar mısın ya? Ah, nereye gittin sen?
Bu ne?
Nereye gittin? Gel. Çok güzel. Bir de şuraya bakalım. Arkadaşlar burası çok büyük. Videomuz biraz uzun oldu ama hepsini görün istedik. Bakar mısınız bunlar nasıl böyle? Efe şuna bak. Ne kadar değişik ya bu. Ben bunu hiç görmemiştim.
Aa, arkada balık var. Bunun adını soruyorum size.
Kardinal balığıymış bu. Kardinal.
Ay, bunlar ne?
Aa. Acaba bu büyüyünce mi öyle açılıyor yoksa sonradan açılıyor mu onun yanları? Aslında böyle mi? Hiç görmedim ki ben bu balığı. Sence bununla şu balık aynı mı? İkisi aynı balık mı?
Yok.
Allah Allah, ne kadar değişik.
Sadece renkleri ben.
Renkleri benziyor ama bilmiyorum.
Evet.
Burada ne var? Burası biraz karanlık. Burada bir şey yok galiba. Aa, burada ne var? İnanmıyorum. Çok korkunç. Gördün mü? Timsah var. <coughs> Ay, iki tane hem de bir tanesini de ağzı açık. Ben çok korktum. Buradan gitmek istiyorum Efe. Çok korktum. Acaba bu ışıkta daha mı vahşi oluyor ki? <gasps> Efe buna bak.
Yılan.
Gördün mü? Allah'ım. Çok korktum.
Şu yılana bakın, beyaz yılana.
Hadi gidelim ya. Çok korktum ben. Çok korktum. Çok korktum ben. Aa, Efe bak, Efe bak. Gördün mü? Bak minnacık. Minnacık, çok tatlı. Arkadaşlar bir de burası kaldı. Son galiba, buradan başka bir şey yok. Burada ne balıkları var? Efe gördün mü? Bunun içinden acaba içeriye mi giriyorlar? Bu ne?
Hayır.
Bu ne?
İçeriye geliyorlar, gelin.
Gelin. Bakın Defne de burada uyuyor. Defne en güzel zamanlarda uyuyor. Aa, giriliyor mu buradan? Girebilir miyim? Gireyim mi ben de? He? <laughs>
Kızım sen yukarı gelsen ben kafasını çıkartayım yani. Gel, gel beraber.
Hadi gel. Gel gel, babayla birlikte gir, babayla. Ay bakayım nasıl giriyorsun? Hop. Efe neredesin sen? Efe balıklarını. <laughs> Efe, Efe korktun mu? Korktun mu? Neredesin? Bakar mısın ya? Korktun mu? Gel buraya gel. Korktun mu? Nasıl? Ya ben de gireceğim şimdi. Çok merak ettim. Güzel mi?
Hadi gel anneyi çekelim gel.
Gel bir tane ya. Ben de mi gireceğim?
Evet.
Ama korkuyorum. Birlikte girelim. Gel. Gel.
Sen gel arkadan.
Çok korkunç ama çok güzel. Efe hadi bay bay yap. Arkadaşlara kapatalım anneciğim. Efe bay bay yap.
Anne son bir şey kaldı arkadaşlara.
Bay bay yap.
Yılan kaldı.
Bir şey daha mı kaldı arkadaşlara?
Orada siyah yılan var. Bakın siyah yılan.
Hadi bay bay yapalım arkadaşlar size.
Evet, yılan varmış orada.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızın devamı için abone olmayı unutmayın. Aklınıza gelen, sormak istediğiniz, gezmemizi istediğiniz yerleri yorum yapabilirsiniz. Efe ne diyoruz arkadaşlara?
Bayramınız kutlu.
<laughs> Bayrama daha çok var ama bayram yaklaştığı için Efe'nin aklında bayram kalmış. Efe'yi takip etmeyi unutmayın. Efe ile birlikte kardeşinin de videolarını atacağız size ama kardeşim biraz büyümesi lazım. Defne kuş uyuyor. Bay bay. Bay bay yap.